Fazla nazlandın sen de aslanım ha. Başkası bunu da vermez. İhtiyacımız var dedik.
Yenisi 80 milyon ama Cafer abi. Atın bir onluk daha bari.
Hadi be Dursun. 20 milyon az para mı? Ver şunu.
Yok yok, kurtarmaz vallahi.
Olsa verelim aslanım, keyfimizden almıyoruz ki iş için. Sen de bir şey söylesene penguen.
Öyle abi, ne söyleyeyim? Parasını kim bilir kaç ayda çıkarırız.
Kazıklıyorlar seni, kazıklıyorlar. Verme.
Buna da burnunu soktu baykuş.
50 milyona elini öpene satarsın. Ben sana müşteri bulurum. Benim adım Cemil.
Benimki de Cafer. Öyle konuşmak kolay. Hadi bul da görelim. Ver şu elini aslanım.
Yok vallahi Cafer abi, kusura bakma. 40'tan aşağı olmaz.
30 milyon son. Oldu mu? 5 kuruş daha fazla vermem. İşine gelirse.
Oldu, anlaştık.
Ha?
Hadi hayırlı olsun.
Yedin kazığı, yedin.
Sende ne var penguen?
10 milyon var abi.
15'te burada. Ne etti?
25. 5 milyon da akşam işten sonra versek olmaz mı Dursun?
Olur da nerede bulacağım ben sizi gece yarısı?
Yarın sabah alırsın aslanım. Kaçıyor muyuz? Oo, adamın kafasını bozma ha.
Tamam kızma. Bereket versin.
Hı, öyle. Bereketini gör.
Sağ ol.
Biliyor musun kullanmasını abi?
Oo, ezberledik artık. Pin kodunu bilmem nesini. Sana da öğretirim.
Cafer!
Buyurun.
Evladım sen ne sallanıp duruyorsun orada hala? Ayla Hanım pirinç bekliyor.
Anam. Hemen gidiyorum efendim.
Hadi görüşürüz abi.
Yoğurdu da unutma.
Baş üstüne.
Şşt, kapıcı! Benimkileri de unutma sakın. 4 şişe.
Anladık, anladık.
Ne oldu efendim? Bitti mi artık sizin bira yasağınız?
Bitti tabii, ne sandın? Benim adım Cemil. Sevim mevim dinlemem, içerim ben.
Aman. Sevgilim yavaş, zorlama kendini, gel şöyle.
Şükrü Bey'in hayırsız damadı geldi Sevim, koş!
Eyvah, bu yine burada.
Geçmiş olsun efendim. Hayırdır inşallah.
Sağ olun, önemli bir şey yok Sabri Bey. Tansiyon.
Düşürdü mü çocuğu, düşürdü mü?
Ağzını ayrı aç be adam. Aa, ne düşmesi? Şimdi gelirim oraya, kırarım ağzını burnuna.
Bırak şimdi Aydın, ne yapıyorsun? Değer mi?
Hey, sana bir şey sorduk.
Hoş geldiniz. Cenap Bey gelmedi mi sizinle?
Efendim, sırası mı şimdi Cenap Bey'in? Görmüyor musunuz rahatsızlanmış Bilge Hanım?
Gelmedi, gelmedi. Hanım arkadaşlarıyla buluştular, birlikte çıktılar radyodan.
Aydın lütfen eve gidelim, başım dönüyor.
Gidelim hayatım.
Hanım arkadaş mı? Ama nasıl olur?
Olmuş işte efendim. Kol kola çıkmışlar, duymadınız mı?
Kimmiş o kadınlar efendim? Nereye gittiler? Nasıl giderler?
Size ne efendim, Allah Allah. Nereye gittilerse gittiler.
Karışmayın efendim bana.
Babacığım kapıcı buyurun buyurun.
Efendim kusurumuza bakmayın, soruyoruz ama ciddi bir şey yok inşallah.
Yok yok. Zaten doktorundan geliyoruz. Hadi sevgilim. Tansiyonuna bir baksın Türkan Hanım.
Size bir şey sordum. Kimmiş o kadınlar?
Ayla Hanım. Bakın şimdi avazım çıktığı kadar bağırırım. Gelin buraya.
Ah, buyurun buyurun.
Gülsüm Hanım merhaba.
Merhaba, ne oldu hayrola? Türkan abla bakar mısınız?
Geçmiş olsun hayrola?
Telaşlanacak bir şey yok efendim.
Var efendim. Siz onu bir de bana sorun.
Sizin neyiniz var Ayla Hanım?
Daha ne olacak efendim?
Yok bir şey efendim, yok. Siz hastanıza bakın.
Geç Bilgecim, geç şöyle. İyisin ya. Kanaman falan yok değil mi?
Hayır, sadece biraz halsizim. Bu sabah da oldu.
Başı dönmüş efendim. Beni aradı. Ben de hemen doktorumuza telefon ettim. Yani Bilge'nin kadın doğum doktoru.
Cenap Beyler gitmiş miydi o sırada?
Ne diyorsunuz efendim? Saçmalamayın lütfen hastanın başında. Gelin hadi.
Aa, çekmeyin kolumu öyle efendim.
Sonra da Bilge'yi işten aldım, doktora gittik.
Muayene etti değil mi iyice?
Etti etti.
Ne dedi?
Ciddi bir şey yok dedi. Ama tansiyonuma dikkat etmeliymişim.
Bir de ben bakayım şu tansiyonuna. Düştü herhalde.
Nasıl kadınlardı yanındakiler? Sarışın mı esmer mi?
O nasıl soru efendim? Deli misiniz, divane misiniz doktorun yanında?
Söyle şunlara gitsinler evlerinde konuşsunlar ne konuşacaklarsa Gül. Yoksa şimdi kalbini kıracağım ikisinin de.
Sabri Bey, Türkan Hanım'ın dikkati dağılıyor. Hadi bir zahmet.
Duyuyor musunuz efendim? Kovuluyoruz kibarca. Kibarca bile değil. Gelin vallahi şimdi elimden bir kaza çıkacak.
Ay çekmeyin öyle efendim, bir şey konuşuyoruz şurada.
Aa, yeter artık Ayla Hanım. Nabız bile alamıyorum sizin yüzünüzden. Çıkar mısınız lütfen?
Ayıp oluyor ama ha. Zaten derdimiz kendimize yetiyor.
Siz hiç konuşmayın efendim. Hepsi sizin yüzünüzden. Ne biçim program o öyle? Hiç beğenmedim.
Hoppala. Program konuşmanın sırası mı şimdi efendim?
Beğenmediyseniz dinlemeyin siz de efendim. Allah Allah.
Aydın bırak, cevap verme lütfen.
Bal gibi de verecek. Bir dinleyici olarak hesap soruyorum efendim. Bir yıl kendini bilmez kadın geçmişler telefonların başına zırt pırt arıyorlar. Meşgul ediyorlar adamı. Telefonlar kilitleniyor. Onların yüzünden bir türlü konuşamıyorum Cenap Bey'le. Söyleyemiyorum isteklerimi.